İtalya sert oynamıyor. Fakat İtalya'nın futbol karakteristik özelliklerinde birebir oyunları çok güçlüdür. Birebir de çalım yemezler. Yani özellikle birebir savunmada adamları geçemezsin. Onlar çok altyapılarda daha 7-8 yaşlarında onların ekolünün bu şekilde oluşmasında, yani bir İtalyan futbol ekolü vardır. Oluşmasının en büyük özellikleri de birebir oyun formatlarında çocukları yetiştirirler. Bir ekolün yerleşmesi için temel felsefede bazı parçalar vardır. İtalyanların bu özelliklerinden şu anda sert oynamayan fakat birebir de çalım yememeyi iyi bilen, rakibi döndürmeyen, rakibe alan ve zaman bırakmayan, rakibi tırmalayan ama her şeyi futbol oyun kuralları içinde yapan iyi bir savunması var, iyi orta sahası var. Özellikle top rakibe geçtiği zaman bütün takım savunma yapıyor. Top kendilerine geldiği zaman da hemen hemen bunu bu yıl İtalya'da 4-3-3 az oynadılar. Genellikle 5-3-2 oynuyorlar. Conte bunu milli takımda uyguladı. Daha sonra Chelsea'de devam etti. Bu hepsine sıçradı. Yani Lazio böyle oynuyor, Roma böyle oynuyor. Bazı Avrupa takımları, Premier Lig takımları da 5-3-2 oynuyor. Top kendilerine geldiği zaman çok zengin hücuma katılıyorlar. Top rakibe geldiği zaman yine iyice alan savunması yapıyorlar ki bunu en iyi uygulayan bu yılda Conte'ydi, Inter'de şampiyon oldular. Atalanta'da zaman zaman çok iyiydi. Lazio da iyiydi. Şimdi burada bir tek milli takımda neredeyse tüm İtalya hepsi 5-3-2'ye dönmüşken modern bir catenaccio aslında bu. Top rakipteyken tam bir catenaccio. Top kendilerine geldiği zaman herkes oyuna giriyor. Fakat Mancini'nin takımı 4-3-3 oynuyor. Aynı Barcelona'nın tiki takalı 4-3-3'ü gibi. Özellikle top kendilerine geldiği zaman bütün bekleri kanat oyuncusu oluyor ve stoperleri de oyuna zaman zaman giriyor. Yani tekme atmayı düşünmeyen ama birebir de hiç eksilmeyen bir takım. Top kendilerine geldiği zaman da komple hücum yapıyorlar. Son yıllarda benim seyrettiğim en iyi İtalya milli takım bu. Lippi'nin takımı da iyiydi ama Lippi'nin takımı 1,5 kişi hücum ediyordu. Ama bu takım ciddi bir takım. Yani bana göre gizli favorisi İtalya bu turnuvanın.